Bir gün bir kadın Arabi gidiyormuş. Başka bir bedevi de onun yanına gelmiş. Aravede ba'duhum arabiyeten. Bir Arabi, bedevi bir adam. Bedevi bir kadınla zina yapmak istiyor. Beraber olmak istiyor. Ve kâle leha ma yarana illel kavakib. Şu yıldızlardan başka bizi gören kimse yok diyor. Ve kâlet fe eyne mukavkibuha. Peki ya o yıldızları yaratan, onları var eden, o görmüyor. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma Medine dışına çıkıyor. Bir çoban görüyor. Denemek için ona oradan bir koyunu bi'ni bana satar mısın diyor. Sahibi yok diyor. Ben sahibi değilim. Bi'ni sen bana sat diyor. Onu sahibi gelince kurt yedi dersin diyor. Belki gerçekte almak istiyor. Adam sahibi benim deyince o zaman denemek için sen bana ver. Sahibi gelince kurt yedi dersin diyor. Çoban sırtını dönüyor. Feeynallah. Onu kandırırım peki ya Allah Azze ve Celle. O görüyor ya.